Tekrar merhaba. Bugün meme estetiği üzerine kısa bir sohbet yapacağız. Meme küçültme, meme dikleştirme, meme büyütme ve meme rekonstrüksiyonu dediğimiz memenin hastalıklarında ya da kanseri durumunda neler yaptığımızı şu kısaca bir özetleyeceğiz. Meme estetiği, memenin estetik kalıplara, hastanın vücuduna, beklentisine uygun bir şekilde şekillendirmek, boyutlandırmak anlamında kullanılan bir genel terim. Meme estetiği kimine göre küçültmektir, kimine göre büyütmektir, kimine göre dikleştirmektir. Sadece kadınların tercih ettiği, talep ettiği bir ameliyat değildir. Meme estetiği erkeklerde de mevcuttur ki adı jinekomasti olarak biliniyor yaygın olarak. Meme küçültme ameliyatları birçok yöntemle yapılabiliyor. Meme başı çevresinden yapılabiliyor, aşağıya doğru ilave bir çizgi olabiliyor. Aşağı indikten sonra meme altı hattında küçük bir J şeklinde ya da L şeklinde, hatta her iki tarafa döndüğünde ters T şeklinde kesilerle, dikişlerle bu ameliyatlar yapılabiliyor. Bu ameliyatla birlikte eğer meme hem hacmini kaybetmiş hem de direncini kaybetmişse, yer çekimine yenik düşmüşse o zaman tabii ki meme küçültme artı dikleştirme operasyonu yapabilmekteyiz. Eğer hastanın yeterli dokusu varsa meme küçültürken o kısıtlı dokuyu bir araya getirerek dikleştirme yapabildiğimiz gibi bazen doku yetmediğinde içine bir silikon protez kullanabiliyoruz. Bir de içeride yaptığımız dizayna bağlı çeşitlemeleri mevcut. Bunlar işin çok teknik kısımları olduğu için burada girmeyeceğim. Gelelim meme büyütme ameliyatlarına. Meme büyütme ameliyatları genellikle protezle yapılan ameliyatlar. Yağ enjeksiyonuyla yapılıyor mu ya da madde enjeksiyonuyla yapılıyor mu derseniz zamanında yapılmış. Dolgu maddeleri enjeksiyonuyla yapmayı çok fazla tasvip etmiyoruz. Bunu aynı şekilde yağ hücreleriyle de, yani yağ greftleriyle de doldurmayı çok önermiyoruz. Çünkü bir yeterli hacme ulaştırmak bir sıkıntı oluyor. İkincisi, bu yağ hücreleri erirken küçük beyaz kireç taşları gibi noktalar oluşturuyor. Ve hastalar mamografi çektirdiklerinde bu küçük beyaz noktaları karıştırabiliyor. Hani bu kötü huylu bir şey mi yoksa acaba yağ hücrelerinin bir atrofisi sonucu mu oluşmuş? Ama meme proteziyle dikleştirme ya da büyütme yaptığımız hastalarda şekillendirmek, kontürünü düzeltmek amacıyla minimal küçük yağ enjeksiyonları yapabiliyoruz. Ama kimyasal dolguları meme büyütme işlemlerinde kullanmıyoruz, tercih etmiyoruz. Gelelim memenin rekonstrüksiyonuna. Özellikle tübüler meme ya da tüberöz meme diye bahsettiğimiz memenin anatomik bozukluğu. Bu Protezle düzeltilebiliyor. Genelde iki seanslı bir ameliyatı klasik mevcut ve meme başından da kesilerek yapılan çok gençlere uymayan bir ameliyat. Biz bunun tek seanslı olanını ve meme başına dokunmadan yapılan tekniğini seviyoruz ve bütün hastalarımıza onu başarıyla uyguluyoruz. Herhalde elimizde biraz alıştığı için artık diğer tekniklere hiç dönüp bakmıyoruz bile. Eğer tüberöz meme varsa tek seansta protezle ve meme başına dokunmadan ameliyatlarını gerçekleştirebiliyoruz. Bunun dışında Poland sendromunda bir tarafta meme normal görünürken diğer tarafta memenin küçük olduğunu, hatta bazen meme başının bile olmadığını görebiliyoruz. Burada memenin dokusu, yani süt bezleri, yağ glandları, bazen de pektoral kas dediğimiz memenin altındaki ana kas yapısı da bulunmayabiliyor. Bunları da biz meme rekonstrüksiyonu çerçevesinde düzenleyip simetriyi sağlama şansımız oluyor. Gelelim meme kanserleri ya da memenin hastalıklarına bağlı meme kayıplarına. Evet, biz bunlarda da bazen iki aşamalı, bazen üç aşamalı, nadiren de tek aşamalı yöntemlerle hastalarımıza bir tedavi olanağı sağlıyoruz. Bir kısım hastalarda öncelikle oraya bir kök hücre ya da yağ grefti vererek cilt kalitesini arttırarak başlıyoruz işlemi. Daha sonra balon koyup oradaki dokuyu biraz genişletiyoruz. Daha sonraki seansta da o balonu çıkartıp yerine meme protezi koyabiliyoruz. Bazı hastaların cildi o kadar kötü ve dolaşımı o kadar bozuk oluyor ki aylar sonra bile o bölgedeki meme cildi yırtılıp protezimizi maalesef dışarıya atabiliyor. Bunun için geliştirilmiş bazı cilt altı yamalar var. Meme kanserinde özellikle dolaşım bozulduğu için hem lenfatik akımda hem kan dolaşımında sıkıntı olduğu için maalesef cilt nekrozları, cilt kayıpları buna bağlı olarak yapılan ameliyatın tamamının ya da bir kısmının boşa geçmesi görülebiliyor. Gelelim erkeklerdeki meme ameliyatlarına ki erkeklerin derdi memelerinin büyük olması. Buna biz jinekomasti diyoruz. Ama aslında gerçek jinekomasti de erkekteki süt bezlerinin büyümesine bağlı meme kitlesinde büyüme görünürken yalancı jinekomasti dediğimizde özellikle metabolizma bozukluklarında ya da beslenme bozukluklarına bağlı, obeziteye bağlı yağ hücrelerinin, yağ dokularının aşırı gelişmesiyle, aşırı birikmesiyle oluşan bir görüntüdür. Sadece yağdan oluşmuşsa ve az miktardaysa liposuction'la alınıp tek seferde, tek seansta küçücük bir delikle tedavi sağlayabiliriz. Ancak eğer içeride süt bezleri çoksa Ya da yağdan oluşmasına rağmen aşırı büyük bir meme dokusu oluşmuşsa o zaman sadece içini boşaltmak kötü sonuçlanır. Çünkü cilt kendini toparlayamayacağı için dalga dalga bir hal alır. Hastalar bundan rahatsız olur. Ya da pörsümüş gibi aşağıya doğru sarkar ve bu da istenmeyen bir sonuçtur. Bunların ama hepsi liposuction'da olan riskler. Normal cerrahi keselerle yaptığımız, dikişlerle yaptığımız ameliyatlarda böyle bir sıkıntımız olmuyor. Erkeklerin en çok zorlandığı meme ameliyatının sıkıntısı korse. Çünkü kadınlar sütyen giymeye alışık oldukları için korse onlar için sorun olmuyor. Ama erkek hastalarımız özellikle jinekomasti korsesi giydikleri zaman sıkıntı duyabiliyorlar, terleyebiliyorlar, sıcak oldu diyebiliyorlar. Bu sebepten erkek hastalarımızı genelde kışın ameliyat etmeyi, kışın deyince Ocak diye düşünmeyin. Biz erkek hastalarımızı Eylül-Ekim'den sonra ameliyat etmeye başlıyoruz. Genelde Mart, Nisan, Mayıs bitirmiş oluyoruz ameliyatlarını. Sadece meme protezi için bir detay vermem lazım. Artık meme protezleri ömürlük kullanılıyor. Hani daha önce işte 5 yıllık, 10 yıllık meme protezleri mevcuttu. Şimdi böyle bir ömürleri yok. Ömür boyu kullanılabilen protezler kullanıyoruz. İkincisi, meme protezi ameliyatlarından sonra ne cinsel fonksiyonlarımızda bir değişiklik oluyor, ne meme ucu duyumuzda bir problem oluyor, ne emzirmede sıkıntı yaşıyoruz. Bir yanlış anlaşılma, belki de meme küçültme ameliyatlarından kalan bir yanlış akılda kalma mevcut. Meme küçültme ameliyatlarında meme ucu nekrozu olabilir, meme ucunun duyu bozukluğu olabilir, meme ucundan süt gelmeyebilir. Meme küçültme ve dikleştirme ameliyatları meme fonksiyonunu bozabilen ameliyatlardır. Ama meme protezi ameliyatları memenin hiçbir fonksiyonunu bozmaz. Anne olup emzirebilir, meme ucu duyusu bozulmamıştır, süt verebilir ve cinsel fonksiyonlarında herhangi bir eksiklik, aksaklık yaşanmaz. Başka sorusu olan ya da detay bilgi isteyenler bize ulaşabilirler. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, bilgimiz kadarıyla faydalı olmaya, cevaplamaya çalışırız. Teşekkür ediyorum.